Kurban olurum size. Şunun kadar vicdanlı olmayı beceremediniz bu hayatta. Şuna bak. Kendi çocuğu değil bu. Senin vicdanına kurban olurum ben. Müezzam. Annem o da kolunu atmış. Annem. Lan siz benden razı olun. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben de sizden razıyım. Benim müezzam, benim çocuğum, benim kızım. Kurban olurum senin o saran ellerine. O minnacığımın ellerine de kurban olurum. Seni nasıl sarmış annesi gibi. Ulan bana cenneti yaşatıyorlar yeterli. Şu karna bak. Bu davul davul davul. Davul davul. Yedin Ebru'nun parasını, yedin karıların parasını, şiştin. Ah ye, helal olsun. Sana yolluyorlar zaten. Ben sizin memişlerinizi yerim anne. Bu bunun çocuğu değil ha. Değil. Sizin insan gibi yaşamayı bilmediğiniz yerde küçücük bir valizin içinde. Bu benim, o benim kızım uyandı mı annem? Müeşşamı uyandırma annem. Oy, oy. Şu kurban olurum. Ay meme arıyor. Ay kurban olurum. Meme arıyor, meme arıyor. Yok annem onda meme, o senin annen değil bebeğim. Oy kafanı yerim seni. Oy kurban olurum. Al Müezzam koynuna al. Annesi zannediyor seni. Al annem. Hareketlere bak ya Rabbim ya. Şu kadar ya, şunlar kadar vicdanınız olsaydı insanlarla benle ya uğraşmazsınız. Şu hayvan hayvanı anlıyor da siz insan olarak şunun ne çıkarı var şundan? He? Koynuna alsın sevsin beni diyor. Annesi zannediyor. Meme arıyor sadece. Yok annem onun memişi yok yok. Onun annem yok memişi. Oy kurban olurum size. Sar annem sar. Annesi zannediyor. Ay sana kurban olayım ben. Nasıl meme arıyor? Nasıl meme arıyor? Hala mı unutmadım memeyi? Kız kocaman oldun, onun memesi yok annem, onun memesi yok. O seni sevsin sadece. O şu ya sevgi ya her şey her şey. Nasıl meme arıyor gördün mü? Yok bebişim gel gel, benim kızımda meme yok. Annem o senin annen değil ki. O sana annelik yapıyor, emziremez ki o seni. Kurban olurum sana çocuk. Sana kurban olurum. Biz sana anne oluruz, abla oluruz ama meme yok. Lan bu cennetim, bu da cennetimin anahtarı işte. O düdüğünü yerim. O düdük. Aç annem bacağını aç da içine girsin. Bak yuvarlanıyor bu. <laughs> Şunlar birbirinin hiçbir şey değil ya. Biri 3-4 yaşında, biri daha 2 aylık.
Ey sana kurban. Heh, koş yemeğe. Benim kızım, benim çocuğum, benim annem, benim yavrum. O benim yanımda büyüdü. Nasıl olmasını bekliyordun? Senin o vicdanını yerim. Senin o vicdanına, kalbine kurban olurum ben. Benim kızım. Oh be, iyi ki de evlenmemişim, seni yapmışım. Bu tombalak gene yiyor bak. Bak bak bak. Ye kız. Ye karıların parasını çatır çatır. İmansız.